Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Hayırlı günler. Bugünkü videomuzun konusu evimizde robot süpürge olarak kullandığımız bu elektronik cihazla alakalı. Burada cihazımızın pilinde bir sorun oluştu. Pilimizi beraberce değiştireceğiz. Yedeğimizi aldık. Bununla alakalı bize lazım olan malzemelerimiz neler? Bir tane yıldız tornavida, ince uçlu olması önemli. Bir de internetten satın almış olduğumuz robotumuzun yedek pili. Şimdi öncelikle yapmamız gereken şey robotumuzu, buradaki kırmızı düğmemizi mutlaka kapatacağız. Sıfıra getireceğiz. Sonrasında robotumuzu çeviriyoruz. Bu şekilde şöyle yerine koyduktan sonra öncelikle fırçalarımızı şöyle çekerek çıkartıyoruz. Evet, fırçalarımızı çıkarttıktan sonra bizim pilimiz, şu bir kapak var burada. Bu kapağın altında kalıyor. Burada bizim bu kapağı çıkartabilmemiz için şu vidaları sökmemiz gerekiyor. İnce uçlu tornavidayla vidalarımızı söküyoruz. Burada vidaları sökerken paylaşmam gereken konu, genelde robot süpürgelerdeki sistem aynıdır. Bizim markamız ecovaks ama birçok modelde de birçok markada da sistem aynıdır. Zaten Ecovacs'ların bütün modelleri hepsi aynı. Bu kapağı söktükten sonra pil zaten çıkacak ortaya. Aynı şekilde diğer markalar için de bunu değerlendirebilirsiniz bu şekilde. Ufak tefek konumları farklı olabilir pillerin. Biz pilimizi Trendyol'dan satın aldık. Tabii orijinal değil ama en azından iş görebileceğini düşündüğümüz amperini falan ona göre ayarlamaya çalıştık. Orijinalini almak isterseniz belki servislerde olabilir. Servise ben cihazı göndermek istemedim çünkü garantisi olmuştu. Arızanın veya sıkıntının ne olduğunu ben paylaşmıyorum. Çünkü herkesin cihazı farklı, çözümü farklı olabilir. Onun için pilde olabileceğini düşündüğümüz bir sorun. Biz de pilimizi sipariş verdik ve satın aldık. Şöyle bakıyoruz. Hepsi söküldü. Tamamdır. Şuradan çekiyoruz kapağımızı. Evet, çıkarttık. Burada tabii eğer ki bu çok sık sökülen bir parça değil. Varsa bu etrafında falan bir kıldı, kirdi, herhangi bir pislik varsa burada fırçayla bunu aynı şekilde bunun etrafını da temizleyebiliriz. Şimdi şurada bir metal bir parça var. Pilimiz bu metal parçanın altında. Onun vidalarını da söküyoruz. 4 tane de onun vidası var. Sistem aynı. Diğer robotlarda da sistem aynı.
Evet, onların vidalarını da şöyle kenara koyduk. Onlarınki biraz daha farklı vidaları. Şimdi bu şekilde çıkmayacak. Kolaylaştırmak için şöyle sonuçta bu biraz ağır bir malzeme. Onun için yan çevirerek çıkartmakta fayda var. Evet, pilimiz burada. Şimdi normalde pilimizde bizim şurada bir soket var. Geçmeli bir soket var. Sadece o soketi yerinden çıkartmamız bizim için yeterli. Şöyle çekiyoruz soketimizi. Soket görünüyor mu? Evet, yani herhangi bir şey yapmamıza gerek. Şöyle çektiğimizde pilimiz çıktı. Bu kendi üzerindeki orijinal pilimiz. Bu da bizim aldığımız pilimiz. Şimdi onu takacağız yerine. Evet, pilimizi taktık. Şöyle kablosunu da yerleştirdik. Evet, bu şekilde zaten N8 Pro ile N8'lerin pilleri aynı ama farklı markalarda piller değişiyor. Onun için bu önemli. Diğer marka, diğer modellerinde, Ecovacs'ın diğer modellerinde de piller değişiyor. Amperine göre, gücüne göre değişiyor piller. Yine metal korumamızı yerine taktık. Şimdi vidalarımızı sıkabiliriz. Birazdan da beraberce kapağımızı takıp çalıştıracağız. Yani özel bir alete ihtiyaç yok. Bir yıldız tornavida bizim işimizi görüyor. Sadece vidalara zarar vermemesi için ince uçlu olması iyi olur. Çok da fazla şey yapmayın, sıkmayın. Tatlı sert olması yeterli. Şimdi bunları sıktıktan sonra öncelikle şu baş tarafa dikkat edin. Şu baş tarafı bir oturtturun bu şekilde. Baş tarafı oturduktan sonra zaten diğer tarafları vidalarla sıkarak rahat bir şekilde yerine oturtacağız. Diğer vidalarımızı da hemen sıkalım. Sonradan da beraber biz çalıştıralım bakalım.
Yani sonuçta biz servis veya bir usta, bir tamirci değiliz. Biz böyle kendi işimizi kendimiz yapmaya çalışıyoruz. Bazen böyle sorular soruluyor. Şimdi eğer ki cihazınız garanti kapsamında ise zaten bu işlemi yapmayın. Servise gönderin. Eğer ki fabrikasyon bir durum varsa en azından ekstra bir masrafa gerek kalmaz. Bizim cihazımız yaklaşık 3 yıldır kullanıyoruz aktif olarak. Tabii garanti 2 yıl, ek bir garanti süresi, uzatma süresi yapmadıysanız 2 yıl garantimiz var. Şimdi kırmızıyı kırmızıya, yeşili yeşile getiriyoruz. Taktık. Çeviriyoruz. Hadi bismillah. Şimdi cihazımız açıldı. Pilimizi değiştirdik. Bundan sonraki çalıştırıp kontrolümüzü yapacağız. Bakalım sorunumuz çözüldü mü, çözülmedi mi? Dediğim gibi bu robotlardaki pil olayımız bu şekilde basit bir şekilde değiştirebiliyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum.
Evet, Ecovacs'ımızın pilini değiştirdik. Yaklaşık 20 dakikadır çalışıyor. Yeniden bir haritalandırma yapıyor şu an evimizde. Şu an için herhangi bir sıkıntı yok. Çok şükür. Daha önceki durumlarda bu şekilde bir çalışması yoktu. Şu an herhalde sorunumuz çözüldü gibi. Pilimizi değiştirmiş olduk.